Karpuz gibi yarılmış. Şimdi bunu değiştirip daha ucuz maliyetli bu plastik vanayı takacağız. Önce önündeki bu konik rekoru söküyoruz. Daha sonra bunu dirseği döndürüyoruz. Vana ile konik rekor arasındaki ara parçamızı da alıyoruz. Yarılmış vanamızı yerinden çıkartıyoruz. Burayı az bir miktar kendirleyip vanamızı takıyoruz. Geliş yönü bu taraf olduğu için bunu böyle takarsak daha yakışıklı olur. Ara parçamızı da güzelce az bir şey kendirleyip vananın ucuna tutturuyoruz.
Evet, sıra geldi. Aynı rekoru yerine tutturmaya. Yine bu dirseğimizi tam böyle dengesini ayarlayıp döndürmeye. Konik kaçırmaması için tam sıkılması gerekiyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi ustalık videolarının yüzlercesini kanalımızda bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar.